Zamanımızın en büyük hastalıklarından birisi bir çırpıda Müslümanların bir Müslüman kardeşini silme hastalığıdır. Bir çırpıda adam harcama hastalığıdır. Kardeşlerim, kardeşliğimiz bizi Allah'a yaklaştıran en önemli ibadetlerden birisi iken, kardeşlerimiz bizim veli nimetimiz olması gerekirken, neden yaptığı bir hata nedeniyle kardeşimizi hemen onun bütün geçmişteki faziletlerini görmezden gelircesine silip atıveriyoruz? Neden bir anda düşman kesiliveriyoruz? Oysa ki onun çok güzel faziletleri vardı. Neden nefsimize ağır geldiğinde hemen nefsimizi ön plana çıkartıp ona karşı düşman kesiliveriyoruz? Kardeşlerim, bir kardeşimizin bir hatası, bir kusuru ya da bize karşı bir yanlışı varsa biz onu hayra teşvik eden olmamız gerekmiyor mu? Neden biz onun cehenneme gitmesinden mutlu olurcasına hareketlerde bulunuyoruz? Kıymetli kardeşlerim, bizler insanları kurtarmakla övünen, insanları ateş çukurundan çıkarmakla övünen, bu noktada herkesi yangından kurtarmakla çalışıp didiren bir peygamberin ümmeti iken, onun misyonuna sahip çıkıp, evet değil kardeşlerimizi, kardeşimiz olmayan kimseleri, yani din kardeşimiz olmayan kafirleri, müşrikleri bile ateş çukurundan çıkarmak, kurtarmak için çabalaması gerekirken, neden Müslüman kardeşlerimizin aleyhine tavır takınabiliyoruz? Neden bir çırpıda onları harcayıveriyoruz?